Ben Arzu Özdemir, yirmi bir yaşındayım, iki aylık evliyim. Aslen Çankırılıyız. Çocuk gelişim mezunuyum. Yarışmaya İstanbul Sancaktepe'den katılıyorum. Ee, yüz bin T L az para değil. Onlar hayallerini kurar, ben gerçekleştiririm. yüz bin T L benim olacak.
Merhabalar Arzu.
Merhaba.
O tepsidekiler ne?
Ee, bunlar Çankırılıyız biz. Eşim de ben de. Çankırı'nın kaya tuzları keseler halinde hediye edeceğim. Yemeklerinde beni hatırladıkça kullanırlar.
Sence gelinler kapıda tuzla karşılanmayı eleştirmez mi?
Bence e, çok eleştirilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. E, çünkü yöresel bir şey, her ne kadar yöresellerde farklı ürünler de olsa e, bizimkisi de Çankırı kaya tuzu. Bunu yapmak istedim. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum.
Merak etmene hiç gerek yok çünkü evin beşinci katta ve asansör yok. Ben de dış sessem gelinler çıkana kadar epey yükselecekler.
E, maalesef asansörümüz yok, yapabilecek başka bir şeyimiz yoktu. Bakalım ne diyecekler.
Bu tablolar ne? Müzeye mi geldik? Bir anlam veremedim bu tablolara.
Ay gerçekten ya.
O değil de bu kapının kulpu ters. Bu kapıda bir tuhaflık var. Zil de yok. Ne yapacağız yani? Dumanla mı haberleşeceğiz? Zil! Zil, zil, Arzu, zil!
Geldiler, zil zil diye bağırıyorlar. Hemen açmak istiyorum kapımı.
Ay hayatım bu kapı niye ters İnşallah?
Hoş geldiniz.
Bizi böyle ters köşe yapmazsın.
Ee, maalesef belki de yapabilirim ters köşe.
Hadi bakalım.
Ee, hoş geldiniz öncelikle tekrardan.
Hoş bulduk.
Ben hiç hoş bulmadım Arzucuğum.
Neden?
Hemen şimdi şuradaki girerken o merdivene gördüm ki senin böyle evin bayağı İstanbul manzaralı.
Evet.
Yani sen orada İstanbul manzarasında böyle bir kahve içiyorsundur, story atıyorsundur.
Evet.
Yani manzarana bayıldım.
Ee, Boğaz manzaralı evime.
Sanıyorum ki sen bu eve yani kim bilir kaç bin lira kira ödüyorsun.
Evi, evin boğaz manzaralı mı?
İnanılmaz. Boğaz manzaralı görmedin mi çıkarken?
Evim kendi evim, kira ödemiyorum. Ee, Boğaz manzaralı evime hoş geldiniz o zaman.
Hiç hoş bulmadık.
Size özel, e, size özel Boğaz manzaralı tablo koymuşum.
Kapı bile ters.
Daha ne istiyorsun? Sende yoktu, onu kıskandın herhalde.
Hayır, Boğaz manzaralı ev. Ben de çok merak ettim. İçi nasıl acaba bu evin?
Gel gör.
Bari keşke üstünü silseydin.
Gelelim de görelim.
Bir dakika, bu nedir?
Tuzlarınızı ve sinirlerinizi atın. Şöyle yerlerimize.
Tabii şöyle arkadaşlar.
Oo.
<laughs> Böyle atıyorum.
Ee, bu da ufak bir hediye. Yemeklerinde belki değirmenin varsa kaya tuzunu kullanabilirsin.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hepimiz atacak mıyız böyle Nusret gibi?
Evet, atmak isterseniz atabilirsiniz. Sen bol bol at, sen bol bol at, sen bol bol at.
Bak bol.
Yani dünden sonra maşallah.
Yani bilemiyorum nasıl eleştirirsin. Bu arada ben bu tuzu sana atmak istiyorum şöyle.
Yani yaptığın hareketi, e, yaptığın hareketi hiç hoş bulmuyorum.
Enerjinin, enerjin sadelensin, benim enerjimi kaldırabil diye. Çok güzel. Teşekkür ederim tuzun için.
Afiyet olsun.
Evin giriş kısmında ne bir dresuar ne bir halı. Sadece ayna, vazodaki pampaslar ve peteğin üzerindeki yapay güller mevcut. Gelinimiz salonuna İskandinav stili eşyalarla imzasını atmış. Mutfakta ilk dikkat çeken yer müsait olmasına rağmen masa takımı yerine orta sehpa ve tek sandalye kullanılması. Burası da yatak odası. Natürel masif mobilyaların yer aldığı yatak odasında haziran detayları ön planda.
Evime hoş geldiniz. Ee, nasıl geldiniz? Yoruldunuz mu? Biliyorsunuz asansörümüz yok burada.
Keşke bir asansör yaptırıp öyle yarışmaya katılsaydın.
Asansör yaptırma gereği duymadım. Sen bana söylemiştin ya, sen de keşke yürüseydin diye. Keşke sen de yürüyerek gelseydin ki e,
E, yürüdüm zaten, ben asansörden korkuyorum ama arkadaşlarım yoruldu, kıyamadım.
bir şey olmaz. Şimşeklerin çakıp çakıp gelme bir de her gün.
Bu şimşeği her yüzüme baktığında benim konuşmama bile gerek kalmadan anla diye yaptırdım bugün.
Evet. Ee, hiç dikkatimi çekmiyor.
Bence gayet dikkatini çekti. Şöyle özellikle göstereyim, herkes görsün şimşeğimi.
Hiç dikkatimi çekmiyor.
Bugün bu şimşekler böyle çak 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 çakacak böyle her yerde.
Çok garip olmuş.
Bütün odalarda, antrede, halılarda, her yerde şimşek çakacak. Şöyle göstereyim.
Görelim bakalım.
Şimşeği herkes görsün. Dış sese ben bir şey vermiştim. Dış ses, rica ediyorum onu bana uzatır mısın?
Çok merak ediyoruz şu an.
Yani bugün buralarda o kadar çok yağmur yağacak ki arkadaşlar, ben hazırlıklı geldim. Ee, ama şöyle bir açayım, herkes görsün. Şöyle.
Ee, sen onu öyle kendine e, tut.
Şöyle. Yok, ben kendime de sana getirdim.
Sen onu kendine tut.
Korun diye yavrum, korun korun.
Ee, ben bunu kapatıyorum.
Korun.
Şovun için çok teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman.
Ee, bunu da giderken almayı unutma, olur mu? Islanırsın.
Ben ıslanmayacağım. Bugün sen ıslanacaksın. Buraya su basacak.
Görelim.
Kaç gündür onu uyarıyorum. Yağmur yağacak, şimşek çarpacak, karla karışık yağmur yağacak, rüzgar esecek. Hiçbir önlem almamış. Ben yine onu düşünüp şemsiye getirdim.
Dünden sonra yoruldun mu gurbet?
Evet, birazcık yorgunluk vardı ama e, şimdiki yorgunluğum gitti.
Bugün de seni yormaya geldi.
Ya siz yine ortaklık mı kuruyorsunuz yoksa?
Yo, ortaklık kurmuyorum. Gününü, at, gününü atlatan geliyor yani, o kadar.
Konuştunuz mu? Konuştunuz mu? Evet, günün atlatanlarda zaten bir rahatlama
Senin
Ay vallahi konuşa konuşa ağzımız kurudu şu anda.
var.
Ben konuşmadım ama hiç konuşmadığım halde ağzım kurudu vallahi. Bize ne ikram edeceksin? Et de bir içelim bir şeyler. Tatlandır bizi biraz.
Sizlere ikramlıklar hazırladım.
Tatlandırabilecek misin?
Ee, getireceğim birazdan.
Pınar, bu ne acele? Daha dur, ev hediyemi takdim etmedim. Hem belki Yağmur'un ironik hediyesinden sonra benimkini görünce Arzu biraz keyiflenir.
E hadi bakalım o zaman.
Çok meraklanıyorum. Acaba ne aldınız? Teşekkür ederim. Yağmurla da çok uyumlu bir ürün olmuş.
vay. Su kaynatırken dikkat et de yanma.
Şöyle bizi bizi bir böyle çekerseniz çok mutlu olurum. Anı kalsın. Şimşeğini de göster. Hediyenizi çok beğendim. Ee, bu güzel hediye için çok teşekkür ederim. Sizleri daha fazla bekletmeden ben mutfaktan ha- içeceklerimi hazırlamaya geçeyim.
E hadi.